Merhabalar, Finans Okulu'nda bu haftanın videosu yatırım portföyü nasıl oluşturulur? Günümüz finansal piyasalarında sağlam bir portföy oluşturmak herhangi bir yatırımcının başarısı için hayati bir öneme sahiptir. Bireysel yatırımcı olarak kişisel yatırım hedeflerinize ve risk toleransınıza en uygun varlık dağılımını nasıl belirleyebileceğinizi bilmeniz gerekir. Diğer bir ifadeyle portföyünüz gelecekteki sermaye gereksinimlerinizi karşılamalı ve bunu yaparken size de huzur vermelidir. Yatırımcılar sistematik bir yaklaşım izleyerek yatırım stratejilerine uyumlu portföyler oluşturabilir. İşte böyle bir yaklaşım için bazı temel adımlar şunlardır. İlk adım, uygun varlık tahsisini belirleme. Bireysel finansal durumunuzu ve hedeflerinizi belirlemek bir portföy oluşturmanın ilk görevidir. Dikkate alınması gereken önemli hususlar, yaş ve yatırımlarınızı büyütmek için ne kadar zamanınız olduğu, yatırım yapılacak sermaye miktarı ve gelecekteki gelir ihtiyaçlarıdır. Kariyerine yeni başlayan, henüz evlenmemiş, 22 yaşında bir üniversite mezunu. Bir çocuğun kolej eğitimini ödemeyi ve önümüzdeki 10 yıl içinde emekli olmayı bekleyen 55 yaşındaki evli bir kişiden farklı bir yatırım stratejisine ihtiyaç duyar. Burada dikkate alınması gereken ikinci faktör kişiliğiniz ve risk toleransınızdır. Daha fazla getiri olasılığı nedeniyle bir miktar para kaybı olasılığını tehlikeye atmaya istekli misiniz? Herkes her yıl yüksek getiri elde etmek ister. Ancak yatırımlarınız kısa vadeli bir düşüş gösterdiğinde geceleri uyuyamazsınız. Bu tür varlıklardan gelen yüksek getiriler de strese değmez. Mevcut durumunuzu, gelecekteki sermaye ihtiyaçlarınızı ve risk toleransınızı netleştirmek, yatırımlarınızın farklı varlık sınıfları arasında nasıl tahsis edilmesi gerektiğini belirleyecektir. Daha yüksek getiri olasılığı, daha yüksek kaybı, kayıp risk pahasına gelir. Riski bireysel durumunuz ve yaşam tarzınız için optimize etmek kadar ortadan kaldırmak istemezsiniz.
Örneğin, gelir yatırımlarına bağlı olmak zorunda olmayan genç, yüksek getiri arayışında olan daha büyük riskler alabilir. Öte yandan, emekliye ayrılan kişinin varlıklarını korumaya ve bu varlıklardan gelirlerini etkin bir şekilde almaya odaklanması gerekir. Muhafazakarlar ve agresif yatırımcılar. Genel olarak ne kadar fazla risk taşıyabilirseniz portföyünüz o kadar agresif olur. Daha büyük bir kısmı hisse senetlerine ve daha azını tahvil ve diğer sabit getirili menkul kıymetlere ayırır. Tersine ne kadar az risk alırsanız portföyünüz o kadar muhafazakar olacaktır. İkinci adım: portföyü elde etme. Doğru varlık tahsisini belirledikten sonra sermayenizi uygun varlık sınıfları arasında bölmeniz gerekir. Temel düzeyde bu zor değildir. Şirketler ve tahvillerdir. Ancak farklı varlık sınıflarını farklı risklere ve potansiyel getirilere sahip olan alt sınıflara da ayırabilirsiniz. Örneğin, bir yatırımcı portföyün şirketler kısmını farklı sanayi sektörleriyle farklı piyasa değeri olan şirketler arasında yerli ve yabancı hisse senetleri arasında bölebilir. Tahvil kısmı ise devlet borcuna karşı kurumsal borç ve benzeri arasında paylaştırılabilir. Önemli olan varlık tahsis stratejisini yerine getirmek için varlıkları ve menkul kıymetleri seçmenin birkaç yolu vardır. Yatırım yaptığınız her varlığın kalitesini ve potansiyelini analiz etmeyi unutmayın. Hisse senedi toplamı. Portföyünüzün şirketler bölümünde taşımak istediğiniz risk seviyesini karşılayan hisse senetlerini seçin. Sektör, piyasa değeri ve hisse senedi türü göz önünde bulundurulması gereken faktörlerdendir. Ardından ileride fırsatlarını ve risklerini belirlemek için her potansiyel satın alma hakkında daha derinlemesine analizler yapın. Bu durum portföyünüze menkul kıymet eklemenin en yoğun iş yoludur ve şirketlerinizdeki fiyat değişikliklerini düzenli olarak izlemenizi ve şirket sektör haberlerinde güncel kalmanızı gerektirecektir.
Tahvil toplama. Tahvil seçerken de kupon, vade, tahvil türü ve kredi notunun yanı sıra genel faiz oranının ortamı da dahil olmak üzere dikkate alınması gereken birkaç faktör vardır. Yatırım fonları. Yatırım fonları çok çeşitli varlık sınıfları için mevcuttur ve fon yöneticileri tarafından profesyonel olarak araştırılan ve toplanan hisse senetlerini ve tahvilleri tutmanıza izin verir. Tabii ki fon yöneticileri hizmetleri için bir ücret alır. Bu da getirilerinizden düşecektir. Endeks fonları ise burada başka bir seçenek sunuyor. Yerleşik bir endeksi yansıttıkları ve dolayısıyla pasif olarak yönetildikleri için daha düşük ücretlere sahip olma eğilimindedirler. Borsa yatırım fonları. Üçüncü adım burada portföy ağırlıklarını yeniden değerlendirme adımıdır. Yerleşik bir portföyünüz olduğunda periyodik olarak analiz etmeniz ve yeniden dengelemeniz gerekir. Çünkü fiyat hareketlerindeki değişiklikler başlangıç ağırlıklarınızın değişmesine neden olabilir. Portföyünüzün gerçek varlık tahsisini değerlendirmek için yatırımları nicel olarak sınıflandırın ve değerlerinin bütününe oranını belirleyin. Zaman içinde değişmesi muhtemel diğer faktörler mevcut finansal durumunuz, gelecekteki ihtiyaçlarınız ve risk toleransınızdır. Bu şeyler değişirse portföyünüzü buna göre ayarlamanız gerekebilir. Risk toleransınız düştüyse elde tutulan hisse senetlerini azaltmanız da gerekebilir. Belki de artık daha fazla risk almaya hazırsınız ve varlık tahsisi, varlıklarınızın küçük bir kısmının daha uçucu, küçük hisse senetlerinde tutulmasını gerektiriyor olabilir. Yeniden dengelemek için hangi pozisyonlarınızın az ve fazla ağırlıklı olduğunu belirleyin. Örneğin mevcut varlıklarınızın %30'unu küçük sermayeli hisse senetlerinde tuttuğunuzu varsayalım. Varlık tahsisiniz bu sınıftaki varlıklarınızın yalnızca %15'ine sahip olmanızı önerir. Yeniden dengeleme, bu pozisyonun ne kadarını azaltmanız ve diğer sınıflara tahsis etmeniz gerektiğini belirlemeyi içerir.
Dördüncü adım. Stratejik olarak yeniden dengeleme. Hangi menkul kıymetleri azaltmanız ve ne kadar azaltmanız gerektiğini belirledikten sonra aşırı ağırlıklı menkul kıymetlerin satışından elde edilen gelirlerle hangi düşük ağırlıklı menkul kıymetleri alacağınıza karar verin. Tüm portföy oluşturma süreci boyunca çeşitliliğinizi her şeyin üzerinde tutmayı hatırlamanız çok önemlidir. Her varlık sınıfından menkul kıymet sahibi olmak yeterli değildir. Her sınıfta da çeşitlendirme yapmalısınız. Belirli bir varlık sınıfı içindeki varlıklarınızın bir dizi alt sınıfa ve endüstri sektörüne yayıldığından emin olun. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.